İsim Akademisi YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizlerle isim çalışmaları sırasında bize yöneltilen, danışmanlarımız tarafından bize yöneltilen ilginç bir soru hakkında sohbet etmek istiyorum, konuşmak istiyorum. Efendim, isim çalışmaları sırasında bir danışanımın sorduğu soru oldukça ilginç, ilginç gelmişti. Bana şunu sormuştu: hocam, ben ismimi değiştirdikten sonra sadece benim kaderim mi değişir yoksa çevremdeki insanların da kaderi değişir mi? Sadece benim hayatım mı değişir yoksa çevremdeki insanların da hayatı değişir mi sorusunu yöneltti. Oldukça ilginç geldi bana. Sizlerle paylaşmak istedim. Efendim, isim değişikliği sonrasında şu ana kadar yapmış olduğum isim analizleri ve isim çalışmaları sonrasında kişilerin daha önceki isminden kaynaklanan olumsuz karakterlerinin, olumsuz yaşam tarzlarının, duygularının, fikirlerinin efendim veya kaderlerinin, eğer bir başlık altında toplayacak olursa kaderlerinin de değiştiğini müşahede ettik, gördük. Yani bu konuda şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim ki ismi değişip de kendisi olumlu manada değişmeyen, tabi ismi değişmekten kastım ebced ilmi ile hesaplanmış isimlerle ismini değiştirip de, ismini takviye edip, ismini dengeleyip de olumlu manada değişmeyen insan yok denecek kadar az efendim. Herkes ismi değiştikten sonra bir şekilde değişiyor. Duyguları değişiyor, hayat tarzı değişiyor, hayata bakışı değişiyor, efendim enerjisi değişiyor, karakteri değişiyor, kişiliği değişiyor. İşte iş anlamında değişiklikler olabiliyor veya buna benzer her alanda insanlar değişiklikler yaşıyor. Tabii bu standart bir şey değil. Yani herkeste aynı değişiklikler aynı derecede olmuyor. Kişinin kendi karakterine göre, kendi yaşayışına göre farklılıklar gösteriyor. Bazı insanlar çok hızlı değişimler gösteriyor. Bazıları zaman içerisinde bir ay sonra, 2 ay sonra ama en geç 6 ay içerisinde değişimler yaşıyorlar. Olumlu manada değişimler yaşıyorlar. İşte kişilerin yaşamış olduğu bu olumlu değişimler tabii ki çevresindeki insanları da etkiler. Niçin? Çünkü her şeyden önce insan sosyal bir varlıktır. Tek başına yaşamayan, etrafındaki insanlarla iletişim içerisinde olan, sadece insanlarla değil, bütün varlıklarla iletişim içerisinde olan bir varlık insan. Dolayısıyla şunu söylemek doğru olmaz. Yani ben sadece kendimden sorumluyum, ben sadece kendi kaderimi yönlendiriyorum, diğer insanlara bir etkim olmuyor diyemeyiz. Bunu bir örnekle açıklamak gerekirse eğer, mesela sigara içen bir insan şunu söyleyebilir mi? Ya benim zararım bana, ben içiyorum, benim sağlığım gidiyorsa diyebilir mi? Diyemez. Çünkü artık günümüzde biliyoruz ki araştırmalar onu gösterdi ki sigara içen kişi sadece kendine değil, çevresindeki insanlara da zarar vermekte. Hatta çevresindeki insanlara kendisinden daha çok zarar vermekte. Duman altı diye tabir ettiğimiz bir olay var biliyorsunuz. Diğer insanların o sigaranın dumanından, kokusundan etkilenmesi söz konusu. Artı o insan o sigaraya vermiş olduğu para ile her şeyden önce kendi çocuğunun, kendi ailesinin, kendi eşinin de rızkından kesmekte. Dolayısıyla onların da kaderini etkilemektedir. Mesela yani baba, yani sigara içen kişi anne olabilir, baba olabilir. O sigaraya vereceği parayı eğer çocuğuna yatırım yapmış olsaydı, çocuğuna bir oyuncak almış olsaydı mesela, belki çocuğunun ilgi alanları değişecekti. Yani kaderi değişecekti. Dolayısıyla yani ben sadece kendimle yaşıyorum, kendi bacağımdan asılıyorum diyemez bir insan. Evet, her koyun kendi bacağından asılır ama kokusu da yedi mahalleyi rahatsız eder. Aynı şekilde mesela içki içen bir insan da bunun zararı sadece bana diyemez. Çünkü biliyoruz ki içki içen bir insan sadece kendisini değil, çevresindeki bütün insanları bir şekilde etki etmektedir. Kavgalar bu yüzden çıkmaktadır, boşanmalar bu yüzden çıkmaktadır. İşte toplumsal olaylar, bu olay içki sonrasında çok büyük olaylar meydana çıkmaktadır. Bunu hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla bir insan ben sadece kendimden sorumluyum diyemez. İşte isim konusu da aynı bunun gibidir. Bir insan değiştikten sonra çevresindeki insanların da kaderini değiştirir. Mesela bir örnek vermek istiyorum. Eski ismiyle mükemmeliyetçi karaktere sahip olan bir insan olduğunu düşünün. Bu kişinin evet her şeyden önce zararı kendisinedir. Mükemmeliyetçi olduğundan dolayı. Yani hiçbir şeyi beğenmez. Her şeyin en iyisini olmasını ister, en mükemmelini olmasını ister. Ama hiçbir şey böyle olmadığı için de öncelikle kendisine kızar, kendisine kızgın olur. Yani ben beceriksizim, ben yeteneksizim der. Ve hiçbir şey yapmak istemez bu insanlar. Kendi yeteneklerini kullanmazlar mesela. Kendi kabiliyetlerini kullanmazlar. Niye? Çünkü mükemmeliyetçi insanların yapmaktan en çok çekindikleri şey hata yapmaktır. Peki hata yapmamanın en kolay yolu nedir? Hiçbir şey yapmamaktır. Dolayısıyla mükemmeliyetçi insanlar hiçbir şey yapmamayı tercih eden, dolayısıyla kendi yeteneklerini kullanmamayı ve kendi kabiliyetlerini kullanmamayı tercih eden insanlardır. Peki bu insanlar bu yönleriyle sadece kendilerini mi etkilerler? Hayır. Başta çocuklarını da etkilerler mesela mükemmeliyetçilikleriyle. Onları da mesela yaptıkları bir işi beğenmezler. Onların çok güzel bir iş yapmış olsalar bile eksiklerini ön plana çıkarırlar mesela. Diyelim ki çocukları çok güzel bir resim yaptı. Getirip anne, mükemmeliyetçi olan anne babasına gösterdiğinde İşte o kişi hemen eksikleri ön plana çıkarır. Resmin hatalarını söylemeye başlar. Ve çocuğunun o güzel yeteneğini ne yapar? Tabiri caizse kendi eliyle öldürür. Hem kendi yeteneğini hem de çevresindeki insanların, yani sadece çocuğunun değil, eşi olabilir veya başka insanlar olabilir. Hep onların hatalarını ön plana çıkarmak suretiyle onları da yeteneksiz olduğuna inandırır. Şimdi isim analizi çalışması sonrasında, ebced ile yapmış olduğumuz isim analizi sonrasında kişinin bu mükemmeliyetçi karakterini değiştiğini farz edin. Burada ne olur? Tabii ki önce insanın kendi kaderi değişir. Kendisi artık daha böyle makul bir insan olmaya başlar. Daha anlayışlı bir insan olmaya başlar. Mükemmeliyete ulaşmadığı için de kendi yeteneklerini de az da olsa kullanmaya başlar. Bu aynı şekilde çevresindeki insanların da kaderini etkiler. Çocuklarını mesela. Yani artık çocukların hep eksiklerini ön plana çıkaran ya da çevresindeki insanların eksiklerini ön plana çıkaran ve sürekli onlara karşı agresif davranan, kızgın davranan bir insan olmaktan çıkıp onları seven, onlara iltifat eden, onlara muhabbet gösteren bir insan haline dönüşür. Dolayısıyla bu işte çocukların da kaderini değiştirir, eşinin de kaderini değiştirir, çevresindeki insanların da kaderini değiştirir mesela. Ya da diyelim ki bir insan duygusal karaktere sahip eski ismiyle, bu onun hayatını evet çok olumsuz etkiler. Duygusal insanlar maalesef çok verimsiz insanlardır. Yani özellikle karar verme konusunda çok ikirciklidir bu insanlar. Seçim yapmada zorlanırlar mesela. Veya buna benzer olumsuz duygularıyla hareket ederler, öfkeyle hareket ederler. Veya çok mutluysalar eğer tutamayacakları sözler verirler vesaire. Yani kendi kaderlerini etkilerler bu insanlar. Tabii ki çevresindeki insanların da kaderlerini etkilerler. Çevresindeki insanlara karşı da öfkeli olurlar. Veya onların da seçimlerine, yanlış seçimler yapmasına etki edebilirler. İşte isim çalışması sonrasında bu duygusal karakterden kurtulan bir insan önce kendi kaderini değiştirebilir, daha güzel, daha akıllı, daha mantıklı kararlar verebilir. Daha sonra da başta çocukları ve ailesi olmak üzere, eşi olmak üzere ve çevresindeki insanlarla verdikleri kararları da duygularının etkisi altında değil, akıl ve mantıkla karar vermeye başlar. Dolayısıyla hem çocuklarının hem de muhatap olmuş olduğu insanların da kaderini etkiler. O yüzden yani bir ismin olumsuz olması, efendim dengeli olmaması, daha doğrusu güzel olmaması sadece kişiyi değil, onun çevresindeki insanları, başta ailesi olmak üzere muhatap olmuş olduğu bütün insanları, arkadaşlarını, iş çevresini, bütün insanları da etkiler. Hatta onların da kaderini değiştirir. O yüzden isim konusundaki hassasiyetimizi sadece kendi şahsımızla alakalı değil, çevremizdeki insanların da hayatlarıyla olan bağlantı noktasında değerlendirmemiz gerekiyor.
Yani benim ismim sadece benim ismimi, hayatımı değil, başkalarını da olumsuz etkiliyor. Ben duygusal bir insanken başkalarını da yanlış yönlendiriyorum mesela. Ya da mükemmeliyetçi bir insanken başkalarını da olumsuz etkiliyorum deyip bu noktada isim değiştirme noktasında daha hassas olmamız gerekir. Dolayısıyla mesela burada bizim çocuklarımızın da mesela isminin olumsuz etki olması mesela, yani onlara rastgele isimler vermemiz ve olumsuz karakterler kazandırmamız, enerjisini çok düşük yapmamız ya da isminin ona ağır gelmesi bizi de etkileyecektir. Yani anne babaları da etkileyecektir. Çocukları, kardeşleri de etkileyecektir. O yüzden gerek kendi ismimize gerekse de çocuklarımızın ismine hassasiyet göstermemiz sadece onların hayatıyla ilgili bir durum değildir, bir sorun değildir. Başta biz olmak üzere, anne babalar olmak üzere, efendime söyleyeyim, bütün çevremizdeki insanların da hayatlarını ve kaderlerini en güzel etkileyecektir. Belki de Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam isimler üzerinde çok durmasının hem sünnet olarak, yani kişilerin isimleri değiştirmesi açısından, olumsuz isme sahip olan insanların isimleri değiştirmesi açısından, hem de bize çocuklarımızın isimlerini güzel isimler yapmamız konusundaki tavsiyeleri bu gerçeklere dayanmaktadır. Efendim, İsim Akademisi'nden bugünlük de bu kadar. İnşallah sizlerden gelecek olan böyle soruları cevaplandırmaya devam edeceğiz. Kanalımızı takibe almayı unutmazsanız, bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca bizi Instagram kanalımızdan da takip edebilir ve yorumlara sorularınızı bırakırsanız sizlere bu konularda isim konusunda, daha güzel isimler konusunda veya isimlerimizi güzelleştirme konusunda faydalı olmaya çalışacağız. Eğer isim analizi yaptırmak isterseniz bize WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz. Anne isminizi ve kendi isminizi ulaştırmanız bizim için yeterlidir. Onun üzerinden bir analiz yapıp sizlere geri döner ve daha sonra eğer gerekiyorsa dengeleyici isimler bulma konusunda her zaman yardımcı olmaya çalışırız efendim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.